İŞKUR'a kayıtlı işsizler dikkat! Kentte 400'e yakın açık iş pozisyonuna 612 personel aranıyor. İŞKUR Isparta İl Müdürlüğü kentteki işsizliği azaltmak için işverenle işçi arasında köprü görevi görüyor. Bu doğrultuda İŞKUR İl Müdürlüğü işverenlerin talebi doğrultusunda belirlenen açık iş pozisyonlarını açıkladı. 370'e yakın açık iş pozisyonu olduğunu ve 612 personel arandığını söyleyen İl Müdürü Mustafa Höke, başvurular İşkur'un resmi internet sitesinden yapılıyor dedi.
Şu anda halen devam eden 370 tane firmamızın ilanı var. İnternet sitemizde yayınlanmış durumda. Bu firmalarda 612 kişi arıyoruz. Bu işlere müracaat edebilir iş arayanlarımız. Hemen hemen her meslekte ilanlarımız var. Her sektörde ilanlarımız var. İnternet sitemizden detayları görüp vatandaşlarımız başvurabilir veya kurumumuza gelerek iş ve meslek danışmanlarımızla görüşerek ilanlarla ilgili detaylı bilgi alıp başvuru yapabilirler.
İl Müdürü Höke en çok aranan meslekleri ise şu şekilde sıraladı.
Şimdi ilimizde biz İŞKUR olarak her yıl sahaya çıkıp 20'den fazla işçi çalıştıran tüm işverenlerimizle yüz yüze görüşerek en çok aradıkları mesleklerdeki eleman sayılarını, iş yerlerindeki mevcut durumu sorguluyoruz. Bu yaptığımız çalışma sonucunda da ilimizde hangi mesleklerde eleman arandığını, bulunamadığını tespit ediyoruz. İlimizde en çok aranan malum mermer sektörü ön planda, mermer işçisi ön plana çıkıyor. Bunun yanında iş yerlerinde ciddi bir muhasebeci, muhasebe meslek elemanı, ön muhasebeci arayışımız var. Yine kaynakçı, elektrikçi gibi sanayiye yönelik mesleklerde ciddi bir arayışımız, eksiğimiz var. Mobilya sektörü ilimizde malum ön planda. Mobilya montaj elemanı, mobilya imalatçısı mesleğinde de çok arayışımız var. Bunların yanında sürekli aranan, hiç bitmeyen mesleklerden, aradığımız mesleklerden aşçılık en çok aranan meslekler arasında. Malum marketlerde satış elemanı arayışımız yoğun. İlimizde çağrı merkezlerimiz var. Çağrı merkezi görevlisi mesleğinde de çokça eleman arayışımız oluyor.